Yine bugünün anlamını değerlendirecek bir kardeşimiz ERGAB Başkanı Sayın Sedat Sevim. Buyurun.
Açın, bakın bağrımı. Bir Erzincan, bir de can. Can çıkar da oradan asla çıkmaz Erzincan. Erzincan'ımızın göz bebeği, Ekev'imizin Sayın Başkanı, Ersiyat'ımızın Sayın Başkanı, Ersiyat'ımızın Divan Kurulu Başkanı diyorlar ama bence Ersiyat'ımızın eskimeyen başkanı Gülbey abim, o benim abim. Ekev'imizin, Ersiyat'ımızın yönetim kurulu üyeleri, fedakar, cefakar gazeteci arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Hepinizi şahsım ve Erzincanlı Gazeteciler Birliği üyeleri adına saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Başkanım kısa keseceğiz dedi ama bugün bizim günümüz. Ben biraz uzun konuşacağım. Evet, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Yıllar öncesinden olduğu gibi bugün yine Erzincan Kültür ve Eğitim Vakfı bugün burada bizi ağırladılar. Tabii derler ya, gönül ne çay ister ne de çay hane mi? Gönül kahve ister. Gönül sohbet ister, kahve bahane. Tabii yemek falan hepsi bahane. Önemli olan hatırlanmak, anımsanmak. Bunun için ben Ekev'imizin başkanı Sayın Sadık Ağaca Başkanıma ve aylar öncesinden bizimle irtibata geçerek bu toplantının organize edilmesinde büyük katkısı bulunan EKEV Başkan Yardımcısı Sayın İhsan Payalan'a, Ekev'in tüm yönetim kurulu üyelerine şahsım ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Sayın Sadık Başkanıma şahsımla ilgili kullandığı güzel sözler için çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum bin dokuz yüz doksan yılında tanışmıştık. O zaman Gökseki Köyü'nün dernek başkanıydı. O günden bugüne kadar hiç irtibatımız kopmadı. Abi kardeş ilişkisi içerisinde bugünlere kal-, bugünlere kadar geldik. Ve Sadık Başkanım doksan yılından beri tanıyorum. doksan yılından beri gerek Ersiyat'ta gerekse de Ekev'de hep aktif görevler aldı. Her zaman Erzincan'ın derdiyle dertlendi. Elini değil gövdesini Erzincan için taşın altına koydu. Tabii bu da Ekev'in bugün geldiği noktayı altmış beş bin öğrenciye burs vermek her baba yiğidin harcı değil. Tabii EKEV bunu başardı. Gençlerimizin umut ışığı oldu. Ailelerini şenlendirdi. Dolayısıyla tabii burada Her zaman söylüyoruz tabii ki en büyük burada son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın katkısı var. Tabii bunu göz ardı edemeyiz. Ama burada yine en büyük katkı Sayın Sadık Başkanımındır. Gerek toplumdaki yıllardır duruşu, gerek kafasının arkasında hiçbir hesap olmayışı ve ekibiyle beraber yol arkadaşıyla EKEV'i buraya kadar getirmiştir. Ben bir Erzincanlı olarak EKEV Başkanı Sadık Başkanıma ve tüm ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Tabii diğer on Ocak'ta da anlatıyorum. Tabii on Ocak nereden gelmiş? Çok kısaca onu da ifade edeyim. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bin dokuz yüz altmış bir yılında kutlanmaya başlanmış. O gün gazetecilerin, çalışan gazetecilerin haklarında iyileştirmeler yapılmış. Kendilerine çok ciddi haklar sağlanmış. Ee, bunun neticesinde hatta o zaman arasında işte Cumhuriyet, Hürriyet, Milliyet, Sabah gibi dokuz medya patronu bu yasayı protesto etmiş, gazetelerini üç gün, üç gün boyunca çıkarmamışlardı. Ama selamlama konuşmasında da gazeteci arkadaşlarım için ifade etmiştim, fedakar ve cefakarlar diye. O zaman da yine gazeteci arkadaşlarımız e, cefakarca, fedakarca üç gün boyunca Gazeteciler Sendikası'nın e, önderliğinde Basın adında gazete çıkarmışlardır. Ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde askeri müdahalenin de peşinden gazetecilere o gün tanınan hak ellerinden alınmış. bin dokuz yüz altmış bir yılından bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar gazeteciler, Çalışan Gazeteciler Bayramı olarak kutlanmaktaydı. Ama bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bu o, gazetecilere tanınan haklar elinden alındığı için de o günden bugüne, günümüze kadar da Erzincan'ın Gazeteciler Günü olarak kutlanmaktadır. Ee, ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, kısaca başkanım müsaade ederseniz biraz Ergap'tan bahsedeyim. Kısa adı ERGAP olan Erzincanlı Gazeteciler Birliği. iki bin on dört yılında Erzincan'da, İstanbul'da yerel basında çalışan arkadaşlarımızla yola çıktık. Ee, ama çok kısa zaman içerisinde gerek çalışmalarımız gerek etkinliklerimizle ulusalda çalışan arkadaşlarımız da aramıza katılmak istediler. Onlarla beraber yol aldık. Daha sonra çok büyüdük ve o zaman e, yüz yirmi küsür tane Erzincanlı tespit ettik. Bas, görsel ve yazılı basında çalışan. Bunların hepsine ulaştık. Hepsiyle görüştük. Biz e, pandemi öncesine kadar her ay etkinlikler yapıyorduk. Her ay bir hemşehrimizin ev sahipliğinde organizasyonlar gerçekleştiriyorduk. Çeşitli toplantılarda hemen hemen bu yüz yirmi tanesi olmasa bile yüz on tanesiyle bir araya gelmeyi başardık. Ee, iki bin on sekiz yılına geldiğimizde bazı resmi yazışmalarda sıkıntı yaşadığımız için arkadaşlarımızla dedik ki biz artık resmileşelim.
Ee, ne yapalım? O zaman dedik dernek kuralım. Erzincanlı Gazeteciler Derneği'ni iki bin on sekiz yılında kurduk. Biz resmi yazışmalarımızda Erzincanlı Gazeteciler Derneği'ni kullanıyoruz ama resmi yazışmaların dışında Erzincanlı Gazeteciler Birliği olarak anılıyoruz. iki bin on sekiz yılında ilk genel kurulumuzu burada bakıyorum, herhalde herkes de katılmıştı o genel kurula. İstanbul'daki bütün S T K'ların katılımıyla sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin en seçkin salonu olan İstanbul Sanayi Odası'nın meclis salonunda ilk genel kurulumuzu yaptık. Arkadaşlarımızın teveccühüyle o gün de tekrar başkan seçildik. Geçtiğimiz yılda pandemi dolayısıyla kendi aramızda ikinci olağan genel kurulumuzu yaptık. Yine arkadaşlarımız teveccüh gösterdiler. Bizi başkan seçtiler. Ben tekrar bu vesileyle Sayın Sadık Başkanıma, İhsan Başkanıma, Ekevimizin çok değerli yönetim kurulu üyelerine, bizleri hatırladıkları için, bizleri bir kez daha burada ağırladıkları için şahsım ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimizin daim olması dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sedat Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, Erzincan İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Sayın Bahadır. Başkanım, buyurun. Kısa da olsa günün anlamına buyurun.
Saygıdeğer EKEV Başkanım, Divan Kurulu Başkanımız, saygıdeğer Ekev'imizin yönetim kurulu üyeleri, ERSİAD'ımızın yönetim kurulu üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, Ergab'ımızın güzel başkanı Sedat kardeşimiz bu güzel konuşmasından sonra tabii ki fazla konuşmak da yerinde olmaz. Ama on Ocak gerçekten çalışan gazetecilerin gününü tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde hayırlı hizmetler yapmalarını nasip etsin. Kalemini para için, çıkar için satmayan ve hayır ve doğru için çalışanlardan eylesin hepsini. Bu duygularla hepinizi tekrar selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Erzincan İş İnsanları Derneği Yüksek Divan Kurulu Başkanı Gülbey Başkanım, buyurun. <laughs>
İyi akşamlar.
Değerli dostum, vakfımızın değerli başkanı Sadık Ağaca, ERSİAD Başkanı Sayın Sayın Bahadır, ERGAB Başkanı değerli kardeşim, gerçekten ona şunu söyledim, sağ olsun tutuyor. Bana başkan deme kardeşim dedim. Ben senin abinim, bundan sonra abi diyeceksin bana. Başkan başkan, ulan insan ne olduğunu şaşırıyor lan, hakikaten başkan mıyım ben diye. Dolayısıyla ona kardeşim diyorum ben, o da bana abi diyor. Onun için teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, muhterem hanımefendiler, ERSİAD'ın, EKEV'in değerli yöneticileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. on Ocak gazete, çalışan gazete, çalışmayanlara ne olur? Onlara gün yok mu? <laughs> Peki. Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Kaleminiz devamlı sivri olsun. Doğru yazsın. Gerisi kolay oluyor. Her doğru yazanı sevmezler ama gene de doğru yazmak lazım diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun.
Evet, Gülbey Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Onun da çok büyük emekleri var Erzincan'ımıza. ERGAB Başkanı Sayın Sedat Sevim'in, EKEV Başkanı Sadık Ağca'ya bir hediye takdimi var. Başkanım, iki başkanımızı da böyle alalım. Hediye? Maşallah. Evet, güçlü bir alkış alalım.
Ama yok yok, çok büyük hediye ya. Vallahi beni çok... Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ses de yerine.